Ortağım! Ortağım! Telefonun sessiz kalmış, sabahtan beri arıyorlar vır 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 vır.
Bu kim ya 15 kere aramış? Alo, beni aramışsınız.
Sen bizimle kafamı buluyorsun lan artist. Ha? Aklını alırım lan senin. Dün geliyorsun çantayla para bırakıp bize racon kesiyorsun. Sabahına paralar sahte çıkıyor.
Ne diyorsun sen? Ne sahtesi ya?
Sahte ya. Sahte ama bak bu gerçek.
Gökhan! Kurtar beni! Tamam lan. Tamam sustum sustum.
Günfer. Günfer!
Günfer ya. Oğlum bak. Paralar sahte olduğu için 100 bin lira 150 bin lira oldu. Hemen bazalt kayalıklarını oraya getir. Yoksa manitanı buraya gömerim.
Ulan ona elini sürersen öldürürüm seni, duydun mu beni? Seni öldürürüm. Getireceğim paranı, bekle beni orada.
Ne oldu oğlum?
Annem sahte para vermiş oğlum. Mafya Günfer'i kaçırdı lan. Salağım lan ben, salak. Nasıl inandım anneme?
Ya kardeşim beni niye alıyorsun? Amcamı alsana.
Şerefsiz amcan kaçtı, ne yapalım?
Ya kaçtıysa kaçtı, bıraksana beni ya.
Bağlayın şunun ağzını, bağlayın bakayım çabuk.
Ay, ne lan silah ne?
Sus, cevap verme sen de be.
Öf ya, öf ya. Ay çok korktum. Ay büyük korktum şu an. Gerçekten al bak açtım. Telefon. Tamam kapatıyorum be tamam.
Kral Pop'ta yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Uzmanlara göre romantik aşk bir hayatta kalma mekanizması olarak evrimleşmiş doğal bir bağımlılık olabilirmiş. Sizin görüşünüzü de merak ediyorum. Aşk hakkında konuşmaya devam edeceğiz ve şimdi Kral Pop'ta harika bir romantik şarkı zamanı.
Günfer! Abi geliyor.
Tamam sen orada bekle. Ben söylemeden silahınıza davranmayın.
Günfer! Günfer! Çözün lan kızı. Yürü.
Tam artistsin ha. Parayı getir kızı al dedik, illa dayak yiyeceğim diyorsun. Geç şöyle, geç.
İyi misin?
Tut.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim ben bir tanem. Çok özür dilerim bir tanem. Bu şerefsizler sana bir şey yapmadı değil mi?
Sapık mıyız lan biz? Paramızın peşindeyiz.
Geberteceğim lan size.
Oğlum vallahi kafanıza sıkarım ha. Para var mı yok mu onu söyle.
Yok.
İyi. Benden günah gitti. Sık kafalarına.
Dur, dur, dur. Bekle.
Ne oldu?
Çarşı içinde bana ait dükkan var. Onu al.
Olmaz. Hayır nefesi veremezsin. Yok.
Benim nefesim sensin artık.
Kes lan tiyatroyu. Kes! Bak sana söylüyorum. Sonra bu sahte para işine dönmesin.
Ya sahte para olduğunu bilsem getirmeyeyim, salak mıyım ben? Annem oyun oynamış bana.
Hayatta babana bile güvenme derler. Sen de tam tersi demek ki. Neriman Hanım'ı bilirim. Malına çökmeye kalktık. 3 hafta bize karakolda dayak attırdı. Kendi oğluna merhamet etmeyen bize az bile yapmış. Neyse. Bakalım bakalım. Alo. Tapucu ne haber? İyi ne olsun uğraşıyoruz vallahi. Bak ne diyeceğim. Bir şey araştırmanı istiyorum. Bu çarşı içinde bir dükkan var.
Çok özür dilerim.
Hiç özür dilerim. Bilemedim annemin böyle bir şey yapacağını. İyi misin?
Gökhan Hancıoğlu. Ha, ona ait.
Korkma. Hı? Hiç.
Nedir onun ederi? Restoran açılıyor.
Al hepsini al, senin olsun Allah'ın belası. Yeter ki bırak bizi gidelim.
Tamam tapucu. Sen işlemlere başla. Biz notere uğrarız, oradan da yanına gelir satış için. Tamam haydi görüşürüz. Vallahi güzel ticaret oldu be. Yemin ediyorum. Kıçı kırık bir tane fırın derken 10 numara restoranımız oldu. Siz de karı koca artık fırıncılık yaparsınız ha? Hadi ulan iyisiniz bak kıyak yapıyorum size. Bunlardan alın ekmeği tamam mı? Tamam hadi çöz gidelim.
Bırak. Dokunma, ben hallederim.
Özür dilerim. İlk günden beri dert oldum başına. Verme nefesi. Ben fırını satarım. Satarım. Kurtuluruz işte.
Hı, olmaz. Orası sana babadan yadigar. Çok kıymetli.
Senin için de nefes çok kıymetli.
Yapma böyle bir tanem. Gel. Bak ikimiz bir olalım yeter. Yeniden başlayacağız.
Nasıl başlayacağız ya?
Başlayacağız. Sen elimi tut yeter. Yok artık. Anne.
Anne ya. Anne. Nihat siz gidin oğlum artık.
Emredersiniz.
Ya sen nasıl bir psikopatsın ya? Sevdiğim kızı mafyaya kaçırtmak ne demek?
Bağırma ulan annene. Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Sayemde hayatta ilk defa bir şeyi kazanmak için emek verdin. Artık bu kızın kıymetini bilirsin. Yoksa diğerleri gibi mundar olup gidecekti bu da.
Nasıl yani? Hepsini siz mi planladınız?
Ne yapayım kızım? Ben yanlış yetiştirdim bu çocuğu. Hayat boyunca bir şey istemedi benden çünkü istemesine fırsat vermedim. Her şeyi ayaklarının önüne serdim.
İşte böyle maymun iştahlı bir çocuk oldu çıktı. Hani ölüyorum bitiyorum dedi, nefesinden bile vazgeçti biliyorsun sen.
Senin yüzünden vazgeçtim oradan ben.
Günfer babaya diğer fırından vazgeçti mi? Geçmez geçemez. Ama sen babanın şirketini bırak pavyoncu olacağım diye tutturdun oğlum.
Ya bir gün ya. Bir gün bile bana güvenmedin. Arkamdan iş çevirdin. Yanlış yapmama bile izin vermedin bir kere bile.
Haklısın, hata yaptım. Her şeyden elim ayağımı çekiyorum. Emekli oluyorum artık bir şartla.
Şartın olmasa şaşarım zaten. Neymiş şartın?
Bir yıl içinde torunu kucağıma vereceksiniz.
Ne?
Ne?
Ay Allah'ım ya, salak birken iki oldu. Ay inşallah bu torunlar bana çeker. Hadi yürüyün. Düğünümüz var.
Evleniyoruz. Evleniyoruz! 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 Evleniyoruz!
Gökhan ve Günfer Nefes Restoran'a gösterişli bir açılış yaptılar. Allah muhafaza Neriman ne yaptı etti oğlanın mürüvvetini gördü sonunda. Çok şükür Rukiye panik atak geçirmeden kız isteme olayı mutlu sonuna bitti. Düğün alayı kuruldu. Günfer baba evinden davullu zurnalı gelinliğiyle çıkıverdi. Damat gelin arabasıyla kornalar çalarak bütün Boyabat'ı ayağa kaldırdı. Boyabat Kalesi'nde gelin ve damat pozu verirlerken yine havai fişekler patladı. Gelelim Günfer'in eski nişanlısı Götlek Ender'e. Çakal ne yaptı etti, taş gibi hatunu kafaladı, nikahı da bastı. Götlek Ender oldu iç güveysi Ender. Nikah masasında sırayla evet diye bağırdıktan sonra Günfer kürek gibi ayağıyla Gökhan'ın ayağını eziverdi. Tam kalkıp kızı öpecekken bir el silah sesi duyuldu. Korkmayın ya korkmayın, bizimkiler iyi. Sevim dallanıp eski sözlüsü Rıza'ya ateş açtı. Ne demişler? Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Darısı nasibinde olanların başına.